Evet kardeşlerim, selamünaleyküm. Ee, ikinci canlı yayını açmış bulunuyoruz. Yolculukta nereye geldik? Ee, Merzifon, e, Amasya'ya bir yirmi kilometre falan kaldı. Ee, şu karşı tarafı bir göstermek istiyorum size ama bayağı bir e, hava bulutlu. Şöyle bakın. Hava bulutlu bir, şu ilerideki camide namaz kıldık. Hava bulutlu. Ee, yağışlı. E, Osmancı'yı geçtikten sonra hava bir yağışlıydı. Burada e, Merzifon'da caminin arkasında bir e, tavuk çiftliği var. Onu gördüm. E, yolculuğumuz gayet güzel gidiyor. Bir canlı yayın açmış olduk. E, camide e, yorumlarınıza baktım kardeşlerim. E, camide e, Instagram'dan olan yorum. Dün atmış olduğumuz e, fıkıh e, ilmihal konusunda kaşla ilgili, hani erkeklerin ya da kadınların kaşlarının alması ile ilgili e, bir fetva attık. E, o kadar çok yorum gelmiş ki yani toplumumuz e, maalesef böyle bir sürükleniyor, bir şey görüyor. Efendim birbirinden görüyor. Eskiden daha çok vardı kaş alma. Hocam işte şöyledir, böyledir. Ay, günah yani. Ben e, toplumun hep bütün kesimi kaş almayı kadın erkek yapıyor diye e, buna caiz diyemeyiz ki yani. Hüküm koyan Allah ve Resulü. Allahu Teala öyle bir güzel yaratıyor ki kadınımızı, erkeğimizi. E, o kaşlarda bir karakter saklı, karakter. Yani kiminin kaşı böyle hafif çatma oluyor, kiminin kalın oluyor, kiminin yay şeklinde oluyor, kiminin şöyle e, zikzaklı tarzında oluyor. Onlar hep Allah tarafından kuluna verdiği bir karakterdir kardeşlerim. E şimdi e, sen ne yapıyorsun? E, o karakterini değiştiriyorsun yani. O bakış açını değiştiriyorsun. E, kaşınla karakterinle oynuyorsun. Yani kaşını oynatarak karakterinle oynamış oluyorsun. Halbuki e, karakterimizi ahlakımızla düzeltmemiz lazım. Kaşımızla değil diye düşünüyorum. E, yani o kadar çok şaşırdım ben de. O kadar çok e, mesaj okudum ki camide. E, tabii arabada şu, sürdüğüm için bir şey yapamıyorum. E, kardeşlerim, cevaz şudur. Bir anormal bir durum varsa e, kaşlarda tıbbi bir e, müdahale söz konusu gerekiyorsa, çok kalın yani. Hormonsal bir hastalık olabilir. Hormonsal. E onda, ondan dolayı yani insanların içerisine çıktığı zaman işte Bakılıyorsun, ya bu nedir deniliyor. Sürekli böyle e, uyarılıyorsun. Bu gibi durumda o da senin psikolojini bozuyorsa bu durumda e, evet müdahale olabilir. Yani o müdahale de tabii normal şekle getirmek için müdahale olabilir. Bir de şunu söyleyeyim. Bizim berberler de diyor. Mesela benim kaşım uzuyor. Şey olarak uzuyor. E, öne doğru uzuyor. Yani ırsi bu. Benim kaşımın ortasında hiç şey yok. Tüy yok yani. Burada hiç Allah tarafından çıkmıyor ama benim kaşım uzuyor böyle. O kadar uzuyor ki böyle tam gözümün önüne kadar geliyor. Tek tek mesela. E şimdi bu engel oluyor görmeme. O tek tek e, ala, alabiliyor. Yani kopartma değil de işte makasın ucuyla alınabiliyor. E, şimdi kas, şeyler diyor ki e, berberler diyor ki hocam diyor e, eğer kaşı, kaşına diyor bir e, makas falan vurulursa herhalde cımbızla aynı hükmünde. Yani kaşa dokunduğun zaman diyor kaş öyledir ki diyor o şeyini bozu, bozuluyor diyor. Yani o hani orijinalliği Allah tarafından yaratılış bozuluyor. Farklı çıkıyor mesela çok güzel olan bir kaş şekli bir bakıyorsun böyle karışık kuruşuk çıkmaya başlıyor. Gerçekten öyle. Aslında bunu çocuklarımıza, kızlarımıza, e, oğullarımıza söylememiz lazım. E, çünkü niye? Bir dokundun mu daha o, o şeyi eskisi güzelliği olmuyor. Bakıyorsun Allah o kadar güzel yaratmış ki kız çocuğunu, o kadar güzel kaşları var ki şimdi moda diye sanatçılara özeniyor. Bakıyorsun kaşının sağını solunu alıyor. Güya çok böyle güzel oldum. Halbuki cadı gibi oluyor yani. Allah'ın onu işte şey yapamıyor işte. Kız arkadaşları okulda, çevrede falan baskıyla e, alıyor kaşlarını, bakıyorsun cadı gibi olmuş yani. Daha bir korkunç oluyor yani. Hiç gerek yok yani. Allah'ın verdiği en güzel şekildir. Onu e, muhafaza etmemiz lazım diye düşünüyorum kardeşlerim. İnanın bunu e, bu yayını yapmak zorunda kaldım. Çünkü e, müthiş bir yorum var. Hocam işte benim kaşım tek kaşım var, tek kaşım yok. Hocam işte aldık zamanında, şimdi ne yapacağız? Hocam kaşımın ortası benim dur var. E, olsun. Çatma kaş çok anormal değilse yani kaş ortası çok güzeldir. Ben çok severim yani kaş, kaş ortası olması. Kötü bir şey değil ki yani. Onu Allah sana o karakteri biçmiş. Yani bunu müdahale etmemek lazım kardeşlerim. İş işten geçiyor. Ondan sonra ne yapacağız hocam? Ya da benden fetva istiyorlar. Hocam bunun bir şeyi yok mu yani falan hani. Ya belki yirmi tane kaşla ilgili e, yorum okudum e, namazdan sonra bir bakayım dedim. E, vallahi <laughs> Din benim dinim değil. Din Allah'ın dini. E, din Peygamber Efendimizin dini. Biz doğrusu ne? Onu yapacağız. Çocuklarınıza, şimdi artık kızlar, hanımları geçtik, şimdi erkekler kaşlarını alıyor. Oo, delikanlılar yirmi yirmi beşe bakıyorsun, kaşını almış, inceltmiş, pudralamış, boyalamış, kadın gibi olmuş yani. Ne hale geldik kardeşlerim biz yani. Allah bizi ıslah eylesin. Çok kötü bir e, haldeyiz, durumdayız. E, Rabbim İslam'ı güzel yaşayıp anlamayı bize nasip eylesin. Bunu da inşallah e, bu kaşla ilgili olduğu için bunu da e, inşallah kayda koyalım. Bunu da kardeşlerimiz dinlesin. Çünkü çok yorum var. Şu an neredeyiz kardeşlerim? Şu an Amasya girişindeyim. E, Amasya'ya yirmi kilometre var. Karşıda dağlar var. Bulutları bilmiyorum görüyor musunuz? Bulutlar dağların üstüne çökmüş. Gördüğünüz gibi. Öyle. Şurada da camide de e, namazımızı kıldık elhamdülillah. Öyle. Yolculuğumuz gayet güzel gidiyor. Dualarınızı e, esirgemeyin. Allah razı olsun. Bunu kaydedeceğim inşallah. Bunu e, dinletin. Bu kaş hususunda önemli e, bilgiler. Tabii bu konuda Peygamber Efendimizin uyarıları da var. E, buna çok dikkat edelim. E, Selamun Aleyküm.